Evet arkadaşlar, bu sene okullar tekrardan başlıyor. Eylül ayı geldi. Macaristan'daki çoğu okullar iki Eylül ve dokuz Eylül tarihlerinde eğitim öğretime açılıyor. Bu kapsamda artık biliyorsunuz Eylül başvuruları bitti. Çünkü çoğu okul e, kapatıyor Mayıs'ın sonlarında veya Ağustos'un başında. Bir de A B ülkesi olmadığımız için bir vize başvurusu yapmak gerekiyor. Bu da üç ila beş hafta arasında zaten sadece vize sonucu bekleniliyor. Fakat e, Şubat intake'inde, Şubat döneminde eğitim alabilirsiniz. Hazırlık öğrencileri, yani İngilizce A iki, A iki seviyesinde İngilizcem var, B bir seviyesinde İngilizcem var ve ben hazırlık eğitim almak istiyorum deyip Macaristan'da eğitim alabilirsiniz. Yüksek lisanstan önce de bu eğitim alabilirsiniz aynı zamanda. Veya lisans veya yüksek lisansı doğrudan Şubat döneminde de başlayabilirsiniz. Bu çok fazla ülkede aslında bilinmiyor. Genellikle Eylül ayında başladığı düşünülmektedir.